Merhaba arkadaşlar. Biz şimdi kuşumuzun kafesini temizleyeceğiz.
Evet. Ne yapacağız? Evet.
Çünkü çok fazla kaka yapmış.
En son salıncaktan düşmüştü.
Nasıl kokuyor Nil orası?
Üf.
Kötü kokuyor değil mi? Gel bakalım.
Üf.
<laughs>
Ama bu tutuyu tutu da nasıl taşıyor?
Ya sen tatalar mı yaptın? Gel bakalım. Şöyle sehpanın üstüne. Neyimi istiyor kuş?
Buradaki yemi oradaki tabaktaki yemi yemiş, ondan sonra yemiş diyor.
Aa, bitirmiş. Şimdi önce şu pembe örtüsünü bir açalım.
Ondan sonra sütü onu. Evet, açalım. Açalım.
Korkma canım benim, korkma korkma sevgilim. Dur.
Üf.
Korktu mu?
Korktu, evet.
Hadi çık yukarıya. Çık yukarıya hadi. Yukarı çık. Nasıl temizleyeceğiz yoksa senin kafesini? Çık.
Baba yukarı çıkmıyor.
Çıkmıyor yukarı, çık hadi. Gel benim cici
Aa!
Yere koyun, alttan kaçmasın.
kuşum. Arkadaşlar kuşumuzu yere koyduk bakın.
Gücüm benim ya.
Arkadaşlar bakın bakın ne kadar çok kaka yapmış, gördünüz mü?
Çok tatlı.
Seni gidi yaramaz kuş seni.
Çok tatlı. Çok tatlı ama.
Tamam, şimdi sırada kuşumuzu koymak var.
Ben koyayım.
Tamam. Hadi kaldır. Kaldır kaldır kaldır.
Ben kaldım.
Aşağıdan kaçmadan bir an önce koyalım. Oh be arkadaşlar, kuş kaçmadan. Dur anneciğim. Yanıma gel. Nil yanıma gel. Seni takacağız.
Olduğum atlas.
Onu artık o alıştı. Kendi yem kabından yiyebiliyor. Doldurmayalım.
Şimdi örtünü.
Şuralarını, örtüsünü de temizleyeceğiz anneciğim. Örtüsünü de batırmış ama kafesi yerleştiremedim arkadaşlar. Şuralarını takamadım. Hı. Şimdi taktım burayı.
Örtüsünü temizliyorlar.
Aferin sana cici kuş. Tertemiz oldun. Şimdi mamalarına da üfleyeceğiz. Arkadaşlar yemlerini hep yemiş yemiş içine atmış. <laughs> Ne yapıyor kız, kuşu açtın?
Dedi.
Gıdı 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 gıdı. Oy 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 oy. Oy çok tatlı. Elliyor benim kızım kuşunu. Aferin sana. Şimdi ne yapacak? Kız hemen kaka yaptı. Bu daha yeni temizledik. Bunu temizleyeceğiz. Bir de burada kuş yemleri var arkadaşlar.
Baba daha yeni. Ben de şimdi düzelteyim.
Çıkar. Bakın yemiş yemiş kabuklarını da içerisine atmış. Bu kuş yemlerini temizleyip geleceğiz. Arkadaşlar yemlerini de temizledik. Hadi koyalım.
Koyuyoruz.
Hı. Tamam. Şimdi pembe pembe örtüsünü de koyalım. Kenarları pembeli pembeli.
Aa, çıktı.
Çıkmaz anneciğim, tamam, bu böyle zaten. Böyle sevgilim.
Ben tamam.
Kuşu kaldır anneciğim. Kafesini. Heh.
Aferin sana. Biz Nil'le beraber kuşun kafesini temizledik. Suyunu daha dün değiştirmiştik arkadaşlar. O yüzden suyunu değiştirmiyoruz.
Bu çok küçük ya.
Mutlu musun Gagalı?
Tadını.
Gagali.